Popüler kültür değil işimiz, kokar kalite. Sen dinli ve sokakta anıldan minimalite. Şimdi mikrofon DDA seri ve ciddi. Bize bulaşma sakın, kaybedersin şekli. Yaptığınız işler sağlam olamaz. Popüler kültür cebiniz para dolamaz. Yaptığınız işler sağlam olamaz. Popüler kültür cebiniz para dolamaz. Ben yaparsın orijinal, sen yaparsın crack. Sahnede karşıma çıkma, olursun sinek. Sen asın ben kovboy ise üstüne binek. İşine gelmedi yenildin, sahneden gidek. Yaptığınız işler sağlam olamaz. Popüler kültür cebiniz para dolamaz. Yaptığınız işler sağlam olamaz. Popüler kültür cebiniz para dolamaz. Tarzımız kliplerimiz size olur örnek. Bizi özlemeyin, hepiniz olmuş burada ördek. Kendinize haslanıp işiniz böbürlenmek. Aramızdaki fark işte bu, bizim işimiz bitirmek. Yaptığınız işler sağlam olamaz. Popüler kültür cebiniz para dolamaz. Yaptığınız işler sağlam olamaz. Popüler kültür cebiniz para dolamaz. Hata yaptın şimdi, korkup saklan. Bizde böyle abisi. Buradan yaylan. Bizi görünce saygı. Ayağa kalk lan. Bu da böyle olsun.